AK Parti İl Başkanı Muhammed Subaşıoğlu'nun en çok eleştirdiği belediyelerden birisi de Pamukkale Belediyesi. Yani Pamukkale içine kapandı, hiçbir şey yapılmıyor şeklinde eleştirisi var. Büyükşehir'e yönelik eleştirileri de var tabii, diğer belediyelere de. Yani algı belediyeciliği yapıldı, göz boyandı, işte sosyal belediyecilik, fiziki anlamda hiçbir yatırım yapılmadı. Tabii borçlar da vardı, bir borç yükü de vardı. Şimdi siz oyu en çok artıran Pamukkale diyorsunuz. Yani o zaman halk fiziki hizmetlerden çok sosyal belediyecilik mi bekliyor?
Ya bakın, ya bu arkadaşların ya gözü kör, ya görmek istemiyorlar, ya duymak istemiyorlar. Ya Pamukkale'de Sayın Ali Rıza Ertemur gelene kadar halk ekmek var mıydı? Çok beşet var mıydı?
Seçim kampanyası.
Sokaklar bu kadar düzenli miydi?
Evet.
Parkları bu kadar bakımlı mıydı? İki dönem boyunca AKP'li arkadaşlardan kreş diye bir şey ağzına alan var mıydı? Önce bunları bir konuşalım. Ya Pamukkale'deki şu anda yapılan hizmetleri görmüyorlarsa benim bunlara söyleyecek hiçbir şeyim yok. Yapısal projeler yapmıyorlar dediniz. Bir, öncelikle arkadaş çok net söylüyorum. Paramız yoktu. Artık var. Tüm belediyelerim için söylüyorum.
Yani borç, o asılan, seçim sonrası asılan afişler, işte Büyükşehir'in 11 ödendi mi onlar yani?
Bakın, hepsi doğru. Çıksın işte efendime söyleyeyim Buldan ona keza, Acıpayam ona keza, yani bütün belediyelerimiz hakikaten borç tepemizden aşmıştı. Ne yaptık? Bir, kara delikleri bir kapat. İki, arpalıkları kestik. Üç, öncelikli borçları aldık ve ödemeye başladık. Çalmayınca, çaldırmayınca para kendiliğinden birikti. Ve bu da yetmedi. Sayın Tayyip Bey talimat verdi, silkeleyin dedi. Maliye ayrı bastı bu gırtlağımıza, SGK ayrı bastı gırtlağımıza. Yıllardır AKP'nin yediği yemeklerin bulaşığı bize kaldı.